İsmihan Sultan gelir.
İndirin pusatları.
Alplar, siz de indiresiniz pusatlarınızı.
Buraya ne sizi tutuklamaya ne de sizinle savaşmaya geldim.
O vakit buraya ne sebeple geldiğinizi diyesiniz. Valide Sultan.
Kantakuzenos'un kellesi bir armağan mıdır yoksa bir tehdit mi Osman Bey? Bunu sormaya geldim.
Siz nasıl bilmek isterseniz öyle. Eğer karşımdaysanız, evet bir tehdit. Ama karşımda değilseniz, o vakit size bir armağandır.
Biz seni mahkemeden kaçtı bilirken, ittifak bildiğimiz seni mahkemesiz infaz etmek istemiş. Bu, onu benim düşmanım yapar. Hak ettiğini görmüş. Düşmanımın düşmanı da dostumdur. O yüzden güzel bir armağandır Osman Bey. Ama asıl güzel olan bir şekilde onun elinden kurtulman. Bu başarı takdire şayan.
Sizin tarafınızdan takdir edilmek bizim son arzumuzdur.
Öyle mi Osman Bey? Oysa benim takdirim pek kazançlıdır. Her ne kadar Bala Hatun elinin tersiyle itse de
Kazanmayı istediğim tek takdir Rabbiminkidir Valide Sultan.
bizim şerle geldiğimiz görülmemiştir. Ee, Osman Bey, kapıda mı konuşacağız?
Gelmenizin sebebini demezseniz, sizin için bütün köşeler doludur Valide Sultan.
Yaptığın onca hata, giriştiğin cümle isyan hamlesi, asice kelamların, hadsizce tavırların. Hepsi Ali Selçuk'un sultanı Sultan Alaaddin'in yüce merhameti tarafından affedildi. Artık masumsun Osman Bey. Şimdi konuşmamız gereken mühim şeyler vardır. Mümkünse yalnız.
Buyurasınız Valide Sultan.